Renkli Sepet'ten herkese merhaba. Bu videomda yapması çok kolay fakat görenlerin çok zor zannettiği bir tatlı yapıyorum. Bir dilim yiyenin asla yetinmediği ve tekrar istediği bir tatlı Alman pastası yapıyorum. Video geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hemen bu mükemmel tarifin yapımına geçebiliriz. Önce hamur kısmından başlamak istiyorum. Normal kek formundan farklı bir form yapacağım. Ekmek tarzı bir hamur olacak fakat şekerli olacak. Bunun için bir paket kuru maya, üzerine yarım su bardağı ılık su ve yarım su bardağı ılık süt kullanıyorum. Ve bir çay bardağına yakın şeker atıyorum ve hepsini karıştırıyorum. Daha sonra bir adet yumurta kırıyorum. Ve yaklaşık 50 gram tereyağı var. Un ölçüsü 3 su bardağı kadar. Eğer çok cıvık bir hamur olursa bir tık daha un ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi normal kek formundan farklı bir form yapıyorum. Ekmek tarzı bir hamur olacak bu. O yüzden bu şekilde bir hamur elde etmek istedim ve bu şekilde yaptım. Hamuru yaklaşık 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamur mayalandı. Şimdi de tepsi mayası için hazırlıyorum. Son şeklini verip tepsi mayasına bırakacağım. Ve yaklaşık orada da 1 saate yakın kadar kalabilir. Ve mayalandıktan sonra fırına atabiliriz. Pastanın ortasının daha kabarık olmasını istiyorum. Bu yüzden kenarlarına bir tık daha fazla bastırıyorum.
Bu tarifi ben de ilk defa denedim. İnanın çok hoşuma gitti. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Genelde bütün tarifler kek hamuruyla yapılıyor. O yüzden bu ekmek hamuru benim çok hoşuma gitti. Evet, biz hemen pastacı kremamızı yapmaya geçelim. Pastacı kreması için 2 su bardağı süt, 1 çay bardağı şeker, 1 yumurta sarısı, son olarak da 2 yemek kaşığı nişasta ve 2 yemek kaşığı un. Hepsini karıştırıyorum, pişiriyorum. Ve en son vanilya katıyorum. Evet, hamur pişti. Söylemiştim ekmek gibi olacağını ve ekmek gibi de oldu zaten. Şekerli bir ekmek. Gerçekten dokusu mükemmel. Şimdi kestiğimde içini göreceksiniz zaten. Evet, çok güzel pişmiş. Pastacı kremasını içine yayalım ve üzerine muz dilimlerini yerleştirelim. Ben normalde muzlu pastaları çok sevmem ama bu hamurla uyumu muhteşem oldu. Çok hoşuma gitti benim. Çok hafif bir tatlı. Tüy gibi gerçekten, böyle yerken çok yumuşak bir dokusu var. Muzları yerleştirdikten sonra üzerini kapatalım. Ve en son üzerine pudra şekeri serpmek istiyorum. Pudra şekerini serptim ve bir dilim kestim. Görüyorsunuz, delik delik bir hamur. Çok güzel kabardı. Çok yumuşacık bir tarif. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.